Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle renkleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Mavi. Mavi bulutlar ve mavi balıklar. Pembe. Mis kokulu pembe çiçekler. Sarı. Hmm. Kocaman güneş. Hem de sarı. Yeşil. Ağaçlar, çimenler, ormanlar. Yeşil. Turuncu. Tatlı mı tatlı portakal. Turuncu. Mor. Hmm. Üzümler. Mor üzümler. Kırmızı. Hmm. Kırmızı meyveler. Çilek, kiraz, elma. Kırmızı. Siyah. Wow! Tatlı tatlı siyah üzümler. İşte bu da gözlüğüm. Siyah gözlük. Şimdi sıra sende. Bil bakalım ağaçlar ne renkte? Evet, yeşil, yaşasın. Hadi bakalım bu meyvelerin renklerini bilebilecek misin? Hmm. Evet, kırmızı, yaşasın. Şimdi sıra bulutlar ve balıklarda. Evet, mavi, doğru bildin. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Artık renkleri biliyorsun. Yeni ve eğlenceli birçok şey için beğenip takipte kal. Hoşça kal.